Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün karakterlerden Pam'le oynayacağız arkadaşlar. Yani evet, hemen dükkanın ücretsizliğimizi alalım. 5 kredi. 5 kredimizi alalım. Mortis'e geldi. Ve şöyle yine şunu alalım. Yine yıl hediyesini. 50 tane ve 90 tane de Mortis'e gidiyor. Mortis be. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bir tane daha şey, aha buradan da 95 tane daha alalım. 500 oldu. Ama hala Mortis'in için yeterli değil bu sayı ve oynamaya geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Başladık oyunumuza. Şöyle bir kutuyu aldık. İnternet kasması sevineceğim. Evet, ikinci kutuyu alıyoruz ve şurada gaz bizi ateş ediyor. Ateş ateş. Randan of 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 biraderlerim. Hacı dayılar sakin. Sakin çocuklar. Sakin lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Böyle bir şarkı vardı da dilimin ucunda unuttum. Lütfen lütfen. Devamını unuttum işte. Evet, devam ediyoruz. Şöyle emojimizi atalım. Aha, beni görüyor bu arada o çalın dibinden. Şöyle alacağım onu ama. Onu almayı düşünüyorum. Tam alacağım demeyeyim de. Lütfen lütfen. Şöyle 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 şöyle. Ne oldu lan? Korkak. Korkak bebe. Burada can dolduruyoruz can. Onu orada sıkıştırırlar. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ben yanına gitmeyeyim. Aha öldü. Oraya gitmeyeceğim. Oraya gitmek hata olurdu. Şöyle. Şöyle. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi be. Neyse arkadaşlar.
İkinci olup 8 kupa aldık. Evet, şöyle bir yükümüzü alalım. Şöyle al. Aldım. Şu yükü de alalım. Şöyle al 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 al. Tamam. Şu yükü de alalım. Evet, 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 evet. Arkadaşlar sessiz olduğuma bakmayın. Sessiz de olabilirim. Sessiz olmayabilirim neyse. Kaç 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 kaç. Geri vites, topuk topuk topuk. Aha, onları orada sıkıştırayım ben. Sen de orada öl. Öl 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 öl. Kaçmam lazım. Aa, ölüyordum. Evet, devam ediyoruz. Ölüyordum diyordum en son. <laughs> Evet. Öyle bir attı ki en uzağa giden o. Tamam, anladık. En uzağa atan sensin. Zaten o da en uzağa atan karakterimiz oydu herhalde. Evet evet. Öyle hatırlıyorum hacı dayılar. Evet, şöyle. Aha, o öldü. Şşş, birader sakin. Sakin erbap. Sakin. İki taraftan sıkıştırıyorlar. İki taraftan sıkıştırıyorsunuz ama olmuyor böyle. Olmuyor, olmuyor. Hayır, hayır, hayır. Hadi be, ultimi kullansaydım belki bir şansım vardı. Adam spreyi almış, şeyi almış ya, rozeti. Rozet miydi? Dördüncü olup altı kupa aldık arkadaşlar. Ve görevi tamamladık. Evet arkadaşlar. Şöyle hiç hareket etmeyen emojimizi attık. Ve şu baz sorun çıkabilir. Onun olsun. Ben şurada bir saklanayım. Böyle şurada etrafı gözleyeyim. Şöyle. Şöyle her yere mermi atayım, saçma sapan yerlere falan. Kaç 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 kaç. A4 kağıdı var. A4. A4 kağıdı oyunumuza geldi arkadaşlar. <laughs> O o o sakin erbap. Çok yanlış yapıyorsun. Bak, çok yanlış yapıyorsun. Hayır, yanlış yanlış yanlış. Hayır, öleceğim. Şöyle öl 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 öl. Sen öl o zaman. O ölmüyorsa sen öleceksin. The Pro. Ne oldu lan? Üzülüyor mu bak? Bazı üzülme işareti attı arkadaşlar ama öldüreceğim onu. Öldürebilirsem, o bana doğru geliyor. Şöyle, hayır hayır hayır. Ula hayat. Her şeyle mücadele etmekten yoruldum. Dördüncü olup altı kupa aldık arkadaşlar az önceki gibi. Evet, bir tam ben harekete geçerken geçti bu arada. O da mı video çekiyor yoksa? Lan her benimle beraber harekete geçen video mu çeker mi lan? Belki çeker. Belki olur, ne dersiniz? Aha. Aha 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 aha. Hayır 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 hayır.
Şöyle. O zaman diğer taraftan geliyor. Hayır. Ula hayat, o senin olsun, tamam. Hayır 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 hayır, vuramaz. Ben kaçayım arkadaşlar. Kaçmak en mantıklı fikir şu anda. Ama kaçmamak da olabilir. Ya hayır, sıkışacağım. Hayır ula hayat. Hayır, yenildim. Evet arkadaşlar. Bu aralar hiç kupa kasmıyorum arkadaşlar video dışı. Her gün 100 falan kupa kasıyordum. Ya da 200 ya da 300 ya da daha fazla. Yani şu an kasmıyorum. Arada video da atmayabiliyorum. Mesela dün video gelmedi. Dünden önceki gün attım. Ondan önceki gün de gelmedi. Herhalde öyle hatırlıyorum. Yani arada atmayabiliyorum. Arada kupa kasmıyorum. Öyle. Her gün ama atacağım video. Bir arada kasmaya başlarım arkadaşlar. Like sayıları çoğalırsa, bildirimleri açarsanız ve abone sayımız çoğalırsa arkadaşlar, abonemiz hiç çoğalmıyor. Hep duruyor. 20, 23 aboneyiz. Düştük bir tane. 24 aboneydik. 23'e düştük. Böyle şeyim ben. Nasıl bir iş ya bu? Çok şanssızlık. Şanssız, şanssız, şanssız böyle. Arkadaşlar pusuyoruz bu arada. He he, çaktırmayın. Evet, iki kişi kalana kadar pusacağım şurada. Aha. Şöyle ben içerilere doğru gideyim de buraya sıkar Pam falan. Ben de Pam'im. Ben niye korkuyorum ki? Ben de Pam ulan. Neyse ben şuraya gideyim de. İkinci olmak en azından iyidir. İyi bir şey. Hadi Pam, onun canını azaltsaydın ya. Hayır, gelme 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 gelme. Hadi Pam, öldürebiliriz onu. Hadi Pam, öldürebiliriz onu. Öldür öldür öldür. Öldür. Öldür öldür öldür. Lütfen. Hayır hayır, bana değil. Bana değil Pam, ona. Ona doğru. Ona doğru hücum. Evet, aferin Pam sana ama şimdi beni öldüremezsin. Niye biliyor musun? Benim canım istemiyor. Hayır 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 hayır. Aha, öldüm. Aga be. Gamer tarafından öldürüldük. İkinci olup 8 kupa aldık arkadaşlar. Gerçek gamer biziz lan. Gerçek gamer biziz. Bakalım arkadaşlar. Kaç kupa aldık? İzliyoruz şurayı ve 28 kupa aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kasmıyorum. 300 ya da 500 kupaydık şu an ama çok kasmıyorum. Evet. Bir maç daha atmayacağım tabii ki de. Belki sonra diğer videolara atarım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunu alalım. Güç puanını aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.